Herkese merhabalar. Bugün Venandin'in yeni modeli Wave Alpha Pro X'i yakından inceleyelim. Bu model şık tasarımı ve güçlü donanımıyla dikkat çekiyor. Kutudan akıllı saat, 3 farklı değiştirilebilir kayış, şık bir bileklik, manyetik şarj kablosu ve ekran koruyucu film çıkıyor. Yani tek bir kutuda hem klasik hem spor hem de zarif bir kombin sizi bekliyor. Cihazda 1.43 inç Super AMOLED ekran bulunuyor. Bu ekran hem çok canlı hem de yüksek parlaklık değeri sayesinde güneş altında bile oldukça net. Saat Bluetooth 5.3 desteğiyle hem Android hem de iOS cihazlarla sorunsuz eşleşiyor. Cevapsız çağrıları, mesajları ve uygulama bildirimlerini doğrudan bileğinden görebilirsin. Ayrıca Bluetooth arama özelliği sayesinde telefonu eline almadan görüşme yapabilirsin. Sağlık tarafında kalp atış hızı ölçümü, kandaki oksijen seviyesi, stres takibi, uyku analizi gibi sensörler mevcut. Ayrıca adım sayar, kalori takibi ve çoklu spor modu ile günlük aktivitelerinizi detaylı bir şekilde ölçüyor. Bataryaya bakacak olursak cihaz normal kullanımda 4 ile 6 gün, bekleme modunda ise 10 güne kadar dayanabiliyor. Manyetik şarj sistemi sayesinde de oldukça hızlı şarj oluyor. IP67 suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası sayesinde el yıkarken veya yağmurda da kullanabiliyorsunuz. Tasarım tarafında ise altın tonlu metal çerçeve, 3 farklı kordon seçeneği ve kutudan çıkan zarif bileklik Wave Alpha Pro X'i yalnızca bir akıllı saat değil, aynı zamanda bir aksesuar haline getiriyor. Kısacası Venandin Wave Alpha Pro X şıklığı, donanımı ve kutu içeriğiyle kendi sınıfında fark yaratan bir model. Hem görünüş hem performans açısından orta üst segmentte gayet başarılı bir model. Peki siz Wave Alpha Pro X modeli nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla inceleme videosu için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.